Cümleten selamun aleyküm. Elmas'ın Hayatı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız? Aksaray altmış sekizimizden kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Hepinize iyi günler olsun. Bugün karışık turşu kuracağım. Bahçeden şöyle biber topladım. Artık zamanı geliyor. Görüyorsunuz toplarken bir, bir sürü yaprak topladım, koparmışsın. Şöyle sap kısımlarını temizliyorum. Dün Perşembe pazarıydı. Bugün günlerden cuma. Bunu da belirtmek istedim. Çünkü bazı takipçilerimiz günlerini belirlerseniz daha güzel olacak diye yorum eklemiş. Canlarım, turşu kuracağım. Ee, karışık turşuyu çok seviyorum. Dün karnabahar aldım. Biraz kelek aldım. Salatalık aldım. Havuç aldım. Mor lahana aldım. Ee, normal sarmalık lahana aldım. Turşuluk lahana aldım. Bayağı bir karıştıracağım. Şimdi e, Arnavut biberini de topladım. Bahçemde vardı. Bundan almadım. Bunu temizledikten sonra turşu işlemini hep birlikte geçelim.
Okey.
Merhaba arkadaşlar. Tekrardan görüyorsunuz turşu kuruyor. Karışık turşu. Ee, şimdi görüyorsunuz turşumuzu kuruyor. Karışık turşu. Buna da turşu demeyin. Bu bereketli bir turşu oluyor. Her türlü karıştırdığın zaman bu şekilde çoğalabiliyor. Şöyle göstereyim. Mor lahana, havuç, kelek, kornişon e, salatalığı, karnabahar, bahçemizin Arnavut biberi. Bayağı bolca acılıyı seviyoruz biz. Söylediğim gibi her yerde acı. Sizler nasılsınız bu arada? İnşallah iyisinizdir canlarım. Turşularınızı nem kurdunuz mu? Kış katınızı yavaş yavaş düzdünüz herhalde siz de. Biz az kaldı bitiriyor. Şöyle sarımsağımı da bunun içine alayım. Suyumu ıslana dursun. Bayağı bolca sarımsak yapacağım. Çünkü bir de e, bir tane daha turşu kurdum. O da kornişon salatalığıyla kurdum. Daha onu da sarımsağını falan düzmedim ama düzeceğim. Daha görüyorsunuz kara lahana, mor lahana aldım pazardan. Ondan turşusunu da ayrı kuracağım. Şöyle lahanamızı şu kök kısmını keselim. Bıçağımızın gücü yeterse keseceğim.
Daha sonra doğrama işlemine geçelim. İki tane lahana aldım. Bir tanesini oradaki genç e, sarmalık diye verdi. Bir yer, diğerini de şey diye verdi ama bilmiyorum. Ne kadar doğru ne kadar yanlış. Şöyle bir bakalım. Aslında mor lahana turşuya girdikten sonra sadece rengi gidiyor. O da beyaz oluyor ama biliyorsunuz beyaz lahananın lezzeti bambaşka. Bunu da içine güzellik katsın diye doğruyorum. Şöyle tahtada kıysak iyi olur diye. Neyse. Bıçağımız çok keskin. Burada yapalım böyle. Leğenimiz gördünüz küçük geldi. Biraz sonra bir tane daha leğenimi boşaltacağım. Ve tekrardan ikisini harmanlayacağım. Bu galiba turşulukmuş. Kitir kitir. Böyle bir yumuşak değil yani çıtır çıtır bir lahanaymış. Bu lahananın göbeği de çok tatlı olur. Biraz sonra kaç bidon olur görürsünüz arkadaşlar. Çok bereketli bir turşu oluyor. Söylediğim gibi sizler de yapın. O kadar güzel lezzet oluyor ki kışın. E, mesela istediğiniz zaman her e, sebzeyi alamıyor. Maddi durumumuz oluyor olmuyor. Bir de bu lezzeti bulamıyor. Normalde hani o keleğe olsun, kornişon salatalığı olsun. Onları e, kışın mesela bu, bu lezzette bulamıyor. Ben çok seviyorum turşuyu. Turşu benim olmazsa olmazım kışın. Bütün yemeklerimin yanına turşuyu illa korum. Çünkü biz ailece çok seviyoruz. Hele benim Ayhan bu turşu için ölür. İçinden en çok havuçlarını seçer. Eğer erken bitirebilirsem işlerimi ocak yakıp lahanalarımı haşlayacağım arkadaşlar. Burada bir tane daha lahanam var. Şöyle göstereyim. İşte burada. Bunu haşlayıp Saracağım. İnşallah Allah nasip ederse. Canım e, lahana sarması istiyor ama bir türlü sarıp da çıkamadım ortaya. Bu şekilde lahanamı ben doğrayayım canlarım. Sarımsağımı temizleyeyim, onu da doğrayayım. Sarımsağım orada ıslanıyor. Daha sonra e, tuzunu, tuzu ve sirke işlemine geçtikten sonra tekrar sizlerle birlikte olalım. Arkadaşlar lahanalarımı doğradım. Şimdi geldi karıştırma işlemine. Bidonlarımı hazırladım. Sarımsağımı doğradım. Bayağı bir zaman geçti. Şimdi size hemen geçmiş gibi ama görüyorsunuz güneşi indirdik. İnsanın bayağı zamanını alıyor. Öyle kolay gibi gözüküyor ama göründüğü gibi değil. Sadece sarımsak soymak insanın bayağı bir vaktini alıyor. Biber inşallah iyi olur arkadaşlar. Buna karar olur. Aslında ben sarımsağı da bunun içine katıyordum ama gerçi katsak iyi olur. O zaman ne kadar olduğunu ne katıldığı belli olmuyor. Sarımsak da küçük olduğundan içine pek düşmüyor o yüzden. Aynı hamur yoğurur gibi yoğurdum ben bunu, karıştırdım.
Allah düşeceğim. <laughs> Düşeceydim değerli takipçilerimiz. Vallahi bu işlerde böyle işte. Arkadaşlar şimdi turşularımı dolduruyorum. Görüyorsunuz iki koydum mu bir turşu doluyor. Şöyle sarımsağımı da göz kararı koyuyorum. İçini kokuttu mu tamam. Bayağı ağzı dolu doldurdum. Söylediğim gibi önce küçüklerimi doldurayım. Daha sonra büyükleri. Şu orta kısmına şöyle bir avuç kadar sarımsak koyuyorum. Bu buna yeter değerli takipçilerim.
Arkadaşlar turşularımı kurdum. Bu da arttı. Biraz sonra bidonum artarsa ona kuracağım. Bu da şöyle göstereyim. Kornişon salatalığı. Buna da şöyle sarımsağını koydum.
Turşu tuzum da hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Fazla tuzlu olunca salatalık yenmiyor. Biraz sirkesini fazla yapacağım. Şöyle üç yemek kaşığı kadar tuz koydum. Bunlara şimdi büyüklere beş yemek kaşığı tuz koydum. Biraz sonra bakacağım, eğer artarsa biraz daha koyacağım canlarım. bir, iki, üç. beş litrelerime de üç yemek kaşığı koydum. bir, iki, üç, dört, beş, altı yemek kaşığı tuz koydum. bir, iki, üç, dört, beş, altı da buna koydum değerli izleyicilerim. Şu beşi de bir tane de buna koyayım. Tamam. Vallahi ben göz kararı yapıyorum. Bir de şurada varmış, onu görmemişsin. Çok oldu. iki, üç, dört yemek kaşığı dolu dolusu. Tuzumu da koydum arkadaşlar. Şu biraz az gibi oldu. Bu da dört yemek kaşığı olsun. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ben sirkemi göz kararı yapıyorum. Sirkem mor fıçı ismi. Sirkeyi siz, siz de kendinize göre yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer sirkeyi az seviyorsanız az koyun. Çok seviyorsanız çok koyun. Bunlar benim kış turşum olduğu için ben biraz fazla koyacağım. Çünkü e, sirkeyi ayakta tutan, şey turşuyu ayakta tutan sirkedir. Bayağı fazla koyuyorum. Çok fazla da koyunca gerçi insan dişleri kamaşıyor.
Şimdi suları geldi. Suyu da koyalım. Normal çeşme suyu koyuyorum canlarım. Bazıları kaynatıyormuş herhalde. Vallahi biz kaynatma kaynatma bilmezdik. Eskiden çeşme suyuyla kurarlarmış. Hala çeşme suyuyla turşu kuruyor biz. Bunlar çok büyük olduğu için sirkesi az gibi geliyor bana. Biraz daha sirke dökeceğim. Şunu da şu turşuma ayırım. Arkadaşlar bu şekilde sirkelerimin sularını doldurayım. Daha sonra burayı bir toparlayayım. Bitmiş halinde sizlerle kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar. Bir gün yorucu günün daha ardından. Evet arkadaşlar. Bugün de yorucu günün ardından günümüz sona erdi. Bugün de akşam oldu canlar. Gerçekten yorulduysak da yorulduğumuza değdi. Allah'ım yemeği nasip etsin kurban olduğum Allah.
Amin.
Kışın bunları sağ salim eşimle, dostumla, misafirlerimle yemeği nasip etsin Cenab-ı Mevlam.
Amin.
Şunu da şuradan belirtmek istedim. İsmail abinin aldığı para helali hoş olsun fayansçımızın. Şöyle suyu tuttuğum zaman koyup gidiyor. Ayhan'ım bir göstersin sizlere. Tertemiz oraları yıkadım. Görüyorsunuz arkadaşlar kaç bidon oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane mi? <laughs> Onlar e, on kiloluk.
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir.
Şu kornişon salatalık turşusu. Turşularımı kurdum. İnşallah Allah'ım sağ salim yemeği nasip eder. Yapacak olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın.